Merhabalar, Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere son bölümümüzde biraz paramızı arttırmıştık. Ben de parayı arttıra arttıra savaş bölgesine doğru yol alıyordum ki yolda bu Lord'a Avdan diye anılan orduya denk geldim. Bizim zaten diğer Lord arkadaşlar peşindeydi. Ben dedim videoya gireyim. Burada buna bir <laughs> şöyle kıskaç yapalım. Kaç kişi girdi? 60 benden 180, 200 kişi falanız. Direkt ben teslim oluyorum. Güzel. Arkada kalan oldu ama sorun değil. 200'e 70 mi 80 mi ne? Gayet rahat alırız yani. Şimdi bu savaşta kimin herkes kendi askerini, tamam. Sonuçta büyük savaş değil yani. Ben de biraz sağdan gideyim. Şöyle. Bizim ilk süvari de şu değil mi? Diğerleri aynen. Diğer lordun. Şurada. O ne ya? Onlar bizim değil değil mi? Aynen. Bizimkiler de bayağı yavaş şu an. Yavaş geliyorlar. Burada fark edin. Okçular her zaman daha önde gidiyor. Aynen. Burada da öyle. Şuraya kadar. Bu arada tepeyi aldılar ya. Tepe sıkıntı. Bizde kaç metre buradan orası? 160. 160 yetmez. 160 yetmez. Okçularını sıkabileceğin... Aynen buralardan sıkabiliyorlarmış. Şöyle koyayım. Bakalım sıkıyorlar mı? Güzel. Bir tık öne gelin. Hatta beni takip etmeye devam edin siz. Güzel. Okçular güzel yerleşti. Şöyle biraz daha ok yağmuruna tutarsak iyi olur. Kalkan duvarı da yaparsanız. Aynen. Okçular nerede? Burada. Şöyle şuraya koy. Şurada bir yükseklik var gibi. Yok, orası çok yakın oldu. Şurada dur. Hadi saldıralım bakayım. Ya burası tepe olduğu için hız alamayacağım. Kılıç kullanayım burada. Bu arada niye bu kadar kastı ya? Aşırı kas. Vuramadın bu arada hiç kimseye. Bizim askerler daldı değil mi? Ama çok gerideler tabi. Güzel. Güzel. İki kişi aldık. Bir gerisi de kaçıyor zaten herhalde. 3 4 olmadı. Oo, bir dakika, bu düşmanmış.
80 da. Tüh. Ben vuracaktım ne güzel. 4-5 oldu ya, güzel. O da ölür ya. Yani 90 vurdum. 6. Ya kılıçla vurmak daha kolay da. Süvaride de güzel oluyor ya şimdi. Gönderili silah. Güzel bak. Bunlar vuramadı. Ben aldım. Çıkalım. Bakalım. 140 dinar bayağı değmezmiş yani ama yapacak bir şey yok. Ay at lazım. At gelse, at geldim bilmiyorum. Hiç bakmadan aldım ama. Şimdi yavaştan şu bölgeye doğru gideyim. Yani şehri şu an baskın gibi bir şey yapıyoruz. Şuradan da birkaç asker toplayayım. 3 kişi buradan. Daha yolumuzda köy var mı? Yok. Ama şehri alınca olacak. Ya kervanlar çok iyi de kervanları tutamıyorum ben. Şuraya girelim. Orduya katıl. Yemeğimiz var mı? Güzel. Orduya veririz onu. Kaç yemek varmış orada? Kaç günlük? 6 günlük yemek var. Zaten birazdan girerler buraya. Bakın bayağı balistaları varmış ya. Hızlandıralım biraz. Ama böyle inşayla vakit harcarsak kaybedebiliriz. Direkt girmemiz lazım. Ama zaten oyun mantığında bu giriyordur ya. Nasıl desem az kalınca giriyordur herhalde. Güzel, duvara mı vuruyor? Aynen. Ha, biz bu şekilde yenemeyiz yalnız. Kim yönetiyor ki ya? Kimin yönettiğini bilmiyorum ama. Ordu dağılırsa çok komik bir durum olur yani. Ama öyle bir şey olmaz herhalde. Hiç olmadı. Yani kuşatma yaparken olmadı daha doğrusu. Güzel, duvarlara falan vuruyoruz ama pek de bir faydası yok gibi ya. Yani bitmiyor ki canım. Kaç günlük şey kaldı? Bu arada yemekler de bitecek. Ha, o da sıkıntı. Yemek buradan nereden alabilirim? Buradan alabilirim. Artık saldırsak mı? Sizce ne dersiniz? <laughs> Evet bir dakika, şu an şeyi falan kırdık ama tekrar yapıyorlar ya. Tekrar yapıyorlar, o sıkıntı. Ya o duvar inmez. Biz boşuna uğraşıyoruz şu an ama. 4 tane valiz. Oo, fullledi bu arada da yemek yok ki. O nasıl olacak? Yemek yok. Bir dakika. Az siktir, bir dakika, dur dur katıl. Çıksam beni yakalayamazlar. Ben bu orduya yemek getiririm. Ben bu orduya bayağı yemek getiririm. Ama nereden? Öyle bir şey yapsam mı? Ya bensiz girerlerse? Hayvan kessem? Yok mu hayvan? Kes abi. Bu kadar varsa tabii bir işe yaramaz da. Kes. Zaten onları yemek yerine sayıyormuş ya. Boşuna kes. Katılayım. Hızlandırayım bakalım ne olacak.
Ya ordu çok iyi gidiyor şu an. Ben yemek yüzünden bunun dağılmasına göz yumamam. En yakın nereden alabilirim? Şuradan 50-60 tane varsa alayım diyeceğim de. 80 tane. Of, çok para istiyorum be kardeşim. Sana şunları versem. Bunu. Bunu. Yani o orduya katkımız olsun hesabı 1000 liram çöpe gitti ama. Neyse, sıkıntı yok ya. Abi savaşa mı girdik biz? Aynen girmişiz. Saldıralım, biz de saldıralım. Sıkıntı yok. Buradan çıkışımızda bir de şey savaşı olacak. O da var yani. Dışarıda 500-600 kişilik ordu var. Umarım <laughs> çok kayıp vermezsek onu da kaybedebiliriz çünkü. Hep risk ya. Bayağı risk. Ama bu şehri almamız lazım. Onlar bizden bir tane almıştı çünkü. Karşılık olarak iyi olur yani. Bakalım. Yani oto yerleştirme olsun. Arkada atıcımız var mı? Var. Saldırıya başla. Ben şunları denemek istiyorum bu arada. Bir dakika. Yani pek anlamıyorum ama nereye gidiyorsunuz ya? O bayağı kalabalık burası bu arada. Bir inelim bakayım. Bunu benim kullanma şansım var mı? Varmış bu arada. Nasıl olacak? Tamam. Sonra aynen, bir dakika. Ateş nasıl olacak? Ateş nasıl olacak? Ateşi kullanabilsem mi de bir dakika. Sağ sol böyle yapıyor. Bir dakika, ayarlara hemen bakacağım. Sefer, menü, emir. Bir dakika, buradadır. Saldır, bir dakika. Hemen telefondan bakıyorum. Mancınık ateşleme. Hadi be tuşu. Ha, böyle bulamıyorum. Her şeye basacağım şu an. Olursa olur, olmazsa bırakacağım. Y değil, U değil. Q, E basılı tutuyorum. Değil. X, C. Oldu bu. Ateş için az önce de basmıştım ben.
Yanımda asker var mı? Var. Ya zaten işimiz yok. Biz burada takılalım. Zaten içeri giren askerler oluyor. Buna şimdi bir dakika. Ben oraya koydum ya. Buna bir de aynen topu koy kardeşim sen. Evet, nereden koyacağını sorması ayıp. <laughs> Nasıl dolaşıyor ama. Evet, koydu. Şöyle şu kısma gönder bakalım. Aa, top gitti. Nereye düştü lan o? Geri çekerse iyi olacak. Heh. Şu ip tam sallanmayı bıraktığında çekiyor anlaşılan. Doldur tekrar, hadi bekliyorum. Şimdi orası çok şeydi. Düşman nerede tam olarak? Bakın şurada mesela bizimkiler gidiyor. Şöyle şu kısma doğru şu şekilde atsam ne olur? Atıyorum. Hadi bakalım. Doğru mu atmışım? Ama kimse ölmedi ya. Tekrar doldur hadi. Bekliyorum. Önce bunu geri çekecektik değil mi? Aynen. Kaç kayıp verdik ya? 60-70 olmuş bu arada. Top yok mu? Var. Sen doldurmayacaksın galiba. Bekle. Bayağı topluyoruz ama. Atım nerede burada? Bir dakika, ben ata bineyim de gideyim bari. Yeter bu kadar. Zaten hiç ölü çıkartamadık. Evet, gidelim yavaş. Biz ne yapmışız? Kuleler dikilmiş. Merdivenlerden çıkanlar var. Kapı da iniyor. Yani benim gitmeme sanki çok gerek yok ama gideyim ben de. Şöyle şuradan atla girmem yok mu be? Ya da attan ineyim ya. Kalabalık yapmasın. Oyunun sesi bir dakika, ya da ben kendi şeyimden kısayım. Şöyle kulağıma ağrıttı biraz da. Bu arada ben bir ayar yaptım. Bakın bu koşmuyor. <laughs> Bir dakika. Tamam. Neyse. Düzeltiriz onu. Çok önemli değil. Gel lan. Ulan ya çok yavaşım şu an. Bak. Güzel öldü o. Burada da asker kalmadı. Bakın. P'ye basınca böyle yapıyor. Tamam.
İ'ye bastım. K, J. Silahımı bırakmayacağım da. Böyle F'ye bassam. Yok, olmadı. Bunlar da değil herhalde. Yani. Anlamadım. Neyse. Çok önemli değil. Zaten ben yetişene kadar tüm ordu toplayacak burayı yani. Şöyle bir fotoğraf alayım. Şöyle. Ya da biraz daha şöyle ateşin önüne geçeyim. Ama yüzüm gözükmüyor. Ateşe dönelim. Belki alırım. <laughs> Bu arada ya bu çok sıkıntı oldu şu an. Bakın dönerken falan da bayağı aşırı yavaş şu an ama neyse. Kaç kişi kalmış? 24 kişi. 130 ölümümüz var tamı tamına. 10 numara maşallah. Bakalım. Bu askerler nereden geliyor ki acaba? Bakın şurada gölgeleri var. Kalmamış gibi bir şey yani. Kaç kişi? 10. Kazandık sayılır canım. Bitti yani. Ama ben bunun dışarısını düşünüyorum yani. Dışarıda ne bok yiyeceğiz? 13 kişi level atlamış bende. Hepsini basacağım. Çünkü dışarısı hakikaten sıkıntı. Güzel, bitti. Altın am geldi. Çok güzel. Eyvallah. Eyvallah da birader bir şey diyeceğim size bak. Bir şey hatırlatacağım. Bunları almak isterdim. Bir dakika ya, isterim de. Ya da almayayım. Almayayım, kalabalık yapmasın. Evet, basalım bakalım bu askerler bizi ne kadar kurtarabilir ama yani dışarısı çok kalabalık ya. Şöyle oklu yapayım. O güzel. Bu arada 3000 falan çıktı ya para olarak da. Ya dışarıda var abi, var işte. Ticaret. O 2700, 4000. Bunu şimdi ata verip kaçmam yok mu <laughs> diyecektim. Ama yok, yemedi galiba. Bu arada tutsaklar alsaymışım keşke. Düzensiz derken birader ne alaka?
Burada kaç kişi var? 0. Yani ben ne tarafa kaçsam kurtulurum? Şu taraf sanki beni paklar gibi, bir dakika. Çıkış desem. Ama burada bu var. Oo. Kaç Hamza. Girdik mi? Girsenize. Heh. O 126 kişi. Bir dakika, ben gireceğim oraya. Oo. Ben tutsam ona girer misiniz? Az siktir, ne oldu? Oo, tamam. Ha, kanka boku yediniz. Geçmiş olsun. <laughs> Arkamda şey, ben tek değilim gibi bir TikTok vardı, Allah'ın cezası şey. O muhabbete döndü aynı. Bakalım bu savaştan tam çok zararımız olacak ama Aseray direkt dümdüz olacak yani. İyi, 25 kişi bende. Şunlar beni takip etsin. 144 tane okçumuz varmış. Bu okçular neler yapar var ya. Bu arada niye böyle? Yani buraya niye sıkıştık gibi sorması ayıp. Berbat oldu şu an ama. Evet, 140 da onlarda piyade var. Karşıya mı geçeceğiz? Hadi geç. Beni mi dinliyorsunuz? Yo. Beni dinleyen bunlar. Şöyle ilerleyelim bakayım. Niye o tarafa sürdük ki savaşı hiç anlamadım. Kaç tane mızraklı var? 134 tane de mızraklı var. Yani piyade var yani daha doğrusu. Ben şu... Oo, geliyorlar mı ya? Gelin bakayım, biraz geri kaçayım da. Bu arada o... Bir dakika, onlar suya girerse biz indiririz bu arada. Onlarda daha çok süvari var gibi. Evet, hatta hepsi süvari mi onların? Yo. Geri gel. Niye böyle bir düzen yaptınız ya? Piyade saldırsana. Aynen, buradakilere sal, sudakileri rahat rahat indirebiliriz. Öyle düşünüyorum. Şöyle dur. Ben piyadeleri şu an kurban edebilirim. Yani burada ben çok da bir şey kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Ve tecrübeli askerler. Bu gelenlerin hepsi acemi neredeyse. Güzel. Suyun içinde de at bir bok. At siktir, bana döndüler. Geri dön. Geri dön. Şuraya girsene. Allah için yapma. Dur. Beni alın. Bu ne ya? Ne saçma bir görüntü bu. Şuraya geçeyim. Ya bu arada Asara'yı dümdüz ettik ya.
Okçuları ortaya koy da. Piyadeleri de şuraya koy. Geri çekilin biraz. Benim niye kayıp vermeme gerek olsun ki? Zaten askerim kalmadı. Hatta ben de inmek istiyorum. Bir dakika. Atı öldürmeyeyim, dur, sakatlanır. Şu, bakalım burada durmak havalı mı ya? Abi güzel, gelene geçene rahat rahat vuruyorsun, o da var. Sen de vur. Filmlerde olur ya böyle, savaş filmlerinde. Ordular durur böyle. Gelen onu da şak diye ananı satayım. Çıkıp böyle vurursun ya. Ok atıyorlar yalnız, okluyorlar. 100 kişi mi kaldılar? Abi çok iyi. Piyadeler biraz saldırın. Hatta şöyle önde dursanız da bu tarafı kollayalım. Zaten gelenler o taraftan, şu taraftan geliyor. O yüzden benim piyadelerim neredeler ya? Piyadeler geride biraz. Öne gelmeleri daha iyi. Okçular sıkacak mısınız? Yani görünce sıkıyorlar. Bu arada bizim saldırmamız gerek şu an. Şu an hakikaten saldırmamız lazım. Benim askerler geçemiyor mu buradan? Allah Allah. Ya bu düzen biraz saçma bence. Normalde biz bunu çok rahat bitirirdik de. Ama gelene gidene vurunca bakın okçular ortada, tam ortada. Düşmanlar da tam olarak dışarıda yani. Aslında güzel bir düzen. Bu arada hücum mu dediler? Yani galiba. Biz de ilerleyelim yavaştan. Güzel. Kaç kişi kaldılar? 50. 50 de hiçbir şey yani. Güzel. Bitti ya. Bak şu an atı aradım işte. Atı bırakmayabilirdim sanki. Oo, bayağı eridiler. Bizden 16 ölü var sadece. 21 tane level atlayanım varmış. 8 tane de ölüm var tabi. O da var. Bitti mi? 8. Hemen gidip asker toplam. Zaten bu orduda yok olunca yani düşmanın bir birliği kalmayacak. Büyük, büyük ihtimal bir dahaki bölüme daha rahat asker toplayacağız. Yani gelen paralarla da biraz binek alacağım. Kendime zırh da alacağım. Yani çünkü çok hasar yiyorum. Aşırı fazla hasar yiyorum. Onu düzene koymamız gerekiyor yani. Hadi da artık teslim olun. Yani bu neyin inadıdır anlamadım ki. Heh, bitti. 6.5 nam hayırlı olsun, çok güzel. Moral de iyi geldi.
Bakalım şimdi. Gitmekte özgürsün. Tutmaya. Of. Of of of. 70 kişi almak isterdim ama maalesef mümkün değil. Ama alabildiğim en iyileri alacağım şimdi ben buradan. Ki satacağım onları. Şimdi ben bunların bir düzenine bakayım. En iyilerin ismi. Tamam. Şimdi bir dakika ya, bu nerede oluyor? 3. Süvari falan yok mu burada ya? Var, olmaz mı? Şöyle. Şöyle yukarıdan aşağı alabildiğim kadar atları alayım. Kaç? 8 kişilik yerim kaldı. Şu piyadeleri alalım. Bu piyadeyi alayım. İkinci dacı. Tamam, ben tamamım. Oo, at da geldi. Güzel. Bunları da topla. 138 yemek. 138. Gel şimdi buraya. Hana git önce. Of, 1500 tertemiz. Eşyaları da satmaya bir kalktık mı? 5-6 bin. Oh, mis gibi ya. Aşırı iyi oldu bu var ya. Şimdi bir dakika. Madem o kadar para yaptık. Ben bunu alırım. Bunu alacaktım normalde. Bu mu daha iyi, o mu ya? Ağırlığı mı daha fazla? Yo. Niye böyle? Ağırlık çok fazla bunda. Bence bu daha iyi. Yani. Bir dakika, benim zırhım nasıl? 3-1. Tam güzel duruyor. Eyvah. Güzel durduğu içinse bu kadar para bence gereksiz yani. Ne gerek var ki? Şunu değiştirebilirim bu arada. Nerede? Burada var bir tane. Al bunu da. Güzel. Güzel. Çok güzel oldu. Asker toplayalım bir de. Bizim orada hala tek atmaya devam ediyor. Evet. Ben videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Bence çok 10 numara bir bölüm geçirdik. Yani Asara'yı dümdüz ettik denilebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.